Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 2022 yılı Mayıs dönemi kurulan ve kapanan şirket verilerini açıkladı. Elazığ'da Mayıs ayında 40 şirket kurulurken 10 şirket kapandı. Öte yandan Elazığ şirket kurulum sayısının en yüksek olduğu 40 il arasında yerini aldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği 2022 yılı Mayıs ayı kurulan ve kapanan şirketler istatistiklerini açıkladı. Buna göre 2022'nin ilk 5 ayında 2021'in ilk 5 ayına göre kurulan şirket sayısı %16,7, kurulan kooperatif sayısı %19,2 artmış olup kurulan gerçek kişi ticari işletme sayısı %13,4 azaldı. İstatistiklere göre Elazığ'da Mayıs ayında 40 şirket kurulurken 10 şirket kapandı. Elazığ kurulan şirket sayısı bazında ülkede 30. sırada yer aldı. Şirket kurulum sayısının en yüksek olduğu 40 il arasına girmeyi başardı.